Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalına hoş geldiniz. yirmi beş Kasım Çarşamba İstanbul akşam at yarışları tahminleri için analizlerimizi yaptık. Hemen yorumlarımıza geçelim. dokuz koşulu iki altılı ganyanlı bir program var. Birinci altılı birinci koşuyla saat on yedi otuzda başlayacak. iki yaşlı İngiliz taylarının şartlı üç dişilere mahsus bir yarışı bin altı yüz çimde yapılacak. Normalde e, çim pistte güzel yarışları olan, iyi bir Luxor, Luxor kızı olan bir numaralı Bush Dancer burada e, hemen ilk etapta dikkat çekiyor. Güçlü e, safkan, özellikle e, anne kardeşleri de bu safkanın oldukça iyi kazandıran önemli isimlerdir. Örneğin Alfa kızı gibi, Running Tender gibi. E, zaten safkanın çim pist performansı belli. Şu ana kadarki üç çim yarışında bir birincilik, bir ikincilik çıkardı. Koşunun favorisi olmayı hak ediyor ama burada e, iki tane ciddi rakip düşünüyorum kendisine. iki numaralı Poco Poco. E, bu safkan şu ana kadar hiç çimde koşmadı. Tamamı kumda yarışlarının ki ikisi Kocaeli Kaba kumuydu. İlk ikisi son İstanbul sentetiğine geldi ve kazandı. E, kesinlikle iyi bir ekürde zaten. Kaliteli bir orijinde var. En ciddi rakibi olacaktır. Son kazandığı yarışında da rahat görünümü vardı zaten iki numaranın. E, bir de burada yine hayatın ilk yarışını kazanan dört numaralı John Candit. E, Mert Gökalp Arslan'la ciddi bir kilo avantajı var. elli beş kiloyla ilk startını güzel bir birincilik yapmıştı Ankara'da. E, bu Marka Veli kızından e, güzel bir birincilik gelmişti. Daha sonra kısa vade bir yarışa katılmıştı ve o yarışta e, altıncı kalmıştı. E, o grup biraz sert gibi geldi kendisine. Yarın biraz daha uygun bir grupta koşacak. Ben bir iki dört arasında beklediğim bir yarışı bu koşuda bu üç safkanı ön plana çıkaracağım. Aslında bir numaralı Bush Dancer normalde bu koşuyu kazanması gerekli diye düşünüyorum ama dediğim gibi bir iki dört yazmak istiyorum yine de. Gelelim ikinci koşuya. üç yaş Arapların maiden mücadelesi bin beş yüz metre sentetik pistte yapılacak. E, bu yarışta bir numaralı Ağır Şahı bana göre e, özellikle jokey faktörünün de etkisiyle e, ilk dikkat çeken safkan. E, ben bu safkanı birinci altılar için banko önereceğim. Bu ayakta aksi takdirde zaten e, bu safkan gelemezse bu yarış oldukça karışır. Pek çok atın şansı olur bir anda. E, ben bir numaralı Ağır Şahı'nın e, normalde jokey faktörüyle, pedigri faktörüyle bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Zaten Ağır Şah'ın baba tarafından baktığımızda baba Batur Şah'ın kısrak babası tarafından Monarch Ah geliyor, Amerika kanı geliyor. Ee, anne Can Zehra tarafından baktığında e, bir tarafta Durut var, Polonya kanı, bir tarafta kısrak tarafında Kaysbert kanı var. E, yani Polonya, Rusya, Amerika e, çeşit çeşit e, Arap kan hattından kurulmuş bir pedigrisi var bir numaralı Ağrı Şah'ın. E, dolayısıyla biraz farklı bir orijini var.
E, ben bu safkanın bu grubu geçebilecek kalitede olduğunu düşünüyorum. Hışman Çizik idaresinde sert jokey ile benim bankom olacaktır. Gelelim e, üçüncü koşu handikap on yedi, bin iki yüz metre çim pistte, mesafe kısa bu sefer. Daha önce birbirleriyle sürekli koşan isimler bir arada. Yine çok zor bir yarış olacak. Normalde bitirici sprintiyle bu gruptan çok daha iyi bir isim olan üç numaralı Semerkant ilk at olarak yazılması gerekiyor Akın Sözen'le. Zaten son beşinciliğinden önce seri şekilde birincilikler elde etmiş bir isim. Akın Sözen atı çok iyi tanıyor. sekiz kez binmiş, üç kez kazanmışlar. Ama e, dediğim gibi mesafe kısa. Genelde bu safkanlar bin dört yüz bin altı yüzde birbirleriyle, bu koşudaki safkanlar birbirleriyle sık sık koşmuşlardı ve birbirlerine sürekli de geçebiliyorlar. Geçebiliyorlar. E, rakip arama noktasında öncelikle dört numaralı Maikon, mesafenin lehine olması ve elli beş kilo olması Maikon için avantajlı, süratli bir isim, o da yazılır. iki numaralı Uğur Babam e, sürekli iyi koşuyor, bir türlü kazanamıyor. Işman Çiziki dersinde yarın bir kez daha şansını dener bu grupta, yazılır diye düşünüyorum. Yine beş numaralı Airdrop ve yedi numaralı Filipel'in de e, kiloları inanılmaz uygun. Bu tip yarışlarda çok e, iyi koşabilen isimler kilo avantajlarını kullanırsalar çok ciddi sürpriz yapabilirler diyorum. Üçüncü koşuda yedili plase başlıyor bu koşuda. Ben üç numaralı Semerkant yedili plase için yeterli olur diyorum. E, birinci altılı için ise sıralamam üçüncü ayakta şu şekilde: üç dört iki ön planda, beş ve yedi ile sürpriz aranır diyorum. Ve gelelim dördüncü koşu. Altılı ganyan başlıyor. E, satış iki koşusuyla bin altı yüz metre çim pistte koşulacak. Baktığımızda e, bu arada İstanbul'da genel olarak e, programda koşan safkanlar oldukça e, istikrarsız, çok bariz ön plana çıkan bir isim olmaması nedeniyle İstanbul altısı altılısı e, yüksek bir ikramiye verebilir. Yani koşuların şartları da çok düşük. Daha önce kendilerini genelde ispat edememiş isimlerin toplanmış bir e, program hazırlanmış. Hemen hemen her koşudaki e, rakipler birbirlerine her an geçebilecek düzeyde isimler. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Yarın İstanbul yüklü bir para verebilir diye düşünüyorum. E, ben ikinci altılının ilk ayağını için öncelikle altı numaralı Dimarya'dan e, Hışman Çizik İdaresi'nde iyi bir yarış beklemekteyim. Rakip arama noktasında e, yedi numaralı Dati Beauty Gökhan Gökçe ile en ciddi rakibi olabilir. Yine burada ekürlerden on numaralı Maralina ilk startını kazanmış bir isim, bu safkanda yazılır. Ekürüsü Çun da çok formda. Ee, yine on iki numaralı Run for Masal ve on bir numaralı California Girl'de buranın diğer şansı olabilecek isimleri. Sıralamam şu şekilde: altı, yedi, on, on iki, on bir. altı, yedi, on, on iki, on bir.
Gelelim beşinci koşu. Handikap on beş dişilere mahsus bin iki yüz sentetik pistte yapılacak. Burada açıkçası ben üç numaralı Uçan Abla'dan iyi bir koşu bekliyorum. Alternatif tek olarak düşünülebilir. Saadettin Boyraz'la sevdiği kısa mesafede. E, fakat rakip arama noktasında sürekli iyi koşan iki numaralı Subike. E, yine çok uygun kiloyla koşacak olan dört numaralı Bersun Ateşi ve altı numaralı Elife Anne elli bir buçuk kiloyla ihmale gelmeyecek isimler. Sıralamam ya üç numaralı e, Uçan Abla tek ya da üç iki dört altı diyorum. üç iki dört altı. Gelelim bir sonraki ayak altıncı koşu şartlı beş bir mücadele, dört yukarı Araplar iki bin sentetik kuma çıkacaklar. Ee, bu yarışta ben çok formda olan bir safkan var. O da Mehmet Kayalı çok uyumlu iki numaralı Sinanlı'yla başlamak istiyorum. Son çim yarışı ölçü değil. Kum da bence bir tık daha iyi koşuyor. Ee, ama dediğim gibi Bilgin yavrularına çok fazla güvenilmez. Sürekli iyi koşarlar ama bazen kazanamazlar. O yüzden yanına at yazmak istiyorum. iki numaralı Sinanlı favorim olsa da üç numaralı Afacan yine kendisinin en iyi anlaştığı jokeylerden biri olan Işman Çizik'le koşacak. E, Afacan da e, iyi bir yarış bekliyorum. Açıkçası ben de ikinci şanslı isimdir. O da Işman Çizik'le tam on altı kez koşmuşlar. dört kez kazanmışlar. Tıpkı Sinanlı Mehmet Kaya da çok başarılı. Onlar da dokuz kez koşup üç kez kazanmışlar. iki üç bende ön planda olsa da burada dört numaralı Berkalp var ki hem kilosu çok uygun hem de doksan bir handikap puanıyla gru-, düzeltiyorum. E, grubun içerisinde doksan beş handikap puanıyla en yüksek handikap puanlı safkan, en kalite isimlerden biri yani. dört numaralı Berkalp'i de yazalım. Buranın sürprizini ise yedi numaralı Yoldaşan'dan bekliyorum. Ayhan Kurşun'la. Sıralamam iki üç dört ön planda, yedi numara ise daha sonraki ihtimaldir. Gelelim yedinci koşu. Özkan İşgüden adına düzenlenen kısa vade yedi bir yarış, üç yukarı İngilizler iki bin yüz çime çıkacaklar. Yine çok zor bir yarış. Birbirlerini her an geçebilmiş, daha önceki yarışlarında defalarca birbirlerini geçebilmiş isimler bir araya toplanmış. E, tabii ki grubun en kalite ismi bir numaralı Arsmen. Tek sıkıntısı altmış üç kilo oluşu olacaktır. Ama rakip arama noktasında ben yanına çok formda bir üç numaralı Karot'u ilk etapta yazarım. Yine burada ben dört numaralı Wind Blast çok formda geliyor bu yarışa, yazılır. beş numaralı Burak Şah bu tip mesafeleri her zaman iyi koşabilecek yetenekli bir Power Scourt yavrusu yazılır. Son olarak da iki numaralı Aybars eğer günündeyse o da çok güçlü bir safkan. Sıralamam bu yarışta bir üç dört beş daha sonra iki. bir üç dört beş daha sonra iki. Gelelim bir diğer Maiden'a. sekizinci koşu üç yaşlı Arapların Maiden mücadelesi bin beş yüz sentetikte yapılacak. Burada da ben e, altı numaralı Turap Bey'in Akın Sözen'le Maiden'dan çıkmasını bekliyorum. Değerli bir pedigrisi var. Özellikle anne tarafından beklentileri olan bir isim. E, çünkü zaten anne tarafı Amerika kanı içermekte. Arap atlarını e, biliyorsunuz son zamanlarda yabancı kanatları tarafından e, bayağı bir fark ettirilen bir hakimiyet var. E, Dolayısıyla yarın beklentileri artık karşılamasını bekliyorum altı numaralı Turap Bey'in. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum. İkinci altılar için bankodur Akın Sözen'le. Ve dokuzuncu koşuya geliyor. Şartlı on dokuz bir yarış. yirmi iki at start alacak. Ee, kalabalık bir grup var. O yüzden biraz fazla at yazılması gerekiyor. Ee, trafik problemi yaşanabilir yarışta. İlk, ata, e, ilk etapta benim bu koşuda e, sizlere önermek istediğim ilk safkan beş numaralı Devero, sürekli iyi koşan bir isim fakat e, bir türlü kazanamıyor. E, sevdiği pist ve mesafede yazılır. on numaralı Miss Jasmine çok uygun kiloyla start alacak. Bence bu koşuda ikinci şanslı isimdir. Uzun mesafeye son derece yatkın bir pedigrisi var. Yine burada sizlere önermek istediğim bir diğer safkan on dört numaralı Scrabble Girl. Bir Victory Gallop yavrusu Müslüm Çelik idaresinde gittikçe performansını arttıran bir isim yazılabilir. dört numaralı Angel of Leon ve üç numaralı Mersin'de de buranın diğer sürpriz isimleri. Son ayaktaki sıralamam şu şekilde beş, on, on dört, dört ve üç. Tekrar ediyorum beş, on, on dört, dört ve üç. Evet, İstanbul'da e, zor bir program var. Özellikle istikrarsız isimlerin toplandığı sürprize müsait bir program. Ben teklerime bir kez daha hatırlatmak isterim. sekizinci koşu ikinci altılı için altı numaralı Turap Bey benim bankomdur Akın Sözen'le ikinci altılılar için. Birinci altılılar için ise ikinci koşuda ikinci koşuda bir numaralı Ağır Şahı Işıman Çizik'le bir bank, diğer bankom ve alternatif tek olarak da sizlere önermek istediğim isim ise beşinci koşuda üç numaralı Uçan Abladır. Ben bu üç safkanı ön plana çıkarmaktayım yarınki program için. Umarım faydalı olabiliriz görüşlerimizle. Sizler de kendi tuttuğunuz atları yazarak kendinize ait bir şablon belirtirseniz daha iyi olur. Çünkü biz yaklaşık programdan, yarışlarından daha doğrusu yirmi dört saat önce bu yorumları yapıyoruz. Elimizdeki e, analizlerle umarım sizlere faydalı oluruz. Yarın sadece İstanbul tahminlerim olacak. Onun dışında başka bir programa çalışmadım. Ee, İstanbul'da zevkli bir program olacak. Bakalım nasıl sonuçlar gerçekleşecek. Sizler de videonun altına yorumlar kısmından tahminlerinizi yazarsanız memnun olurum. Onun dışında videoyu beğenerek veya abone olmadıysanız da abone olarak kanalımıza destek vermeyi ihmal etmezseniz seviniriz. Bir başka videoda görüşünceye kadar yarın İstanbul için herkese bol şanslar dilerim.